Necati abi, problemin düzgün çözümünü biliyordum. Biraz bekleseydin.
Vakit nakittir ve benim bozuk param yok Canan.
Dope money, hope money, shoe blow.
Yer, yer misiniz?
Necati neredesin iki saattir? Nikah başlıyor.
Patlamış mısır almaya gitmiştim.
Nikahta patlamış mısırın işi ne ayol? Sinema mı bu?
Düşen fil geliyor. Ah! Oh! Aa, merhaba filler uçamaz diyen arkadaş. Keçiler kaçamaz diye bir kitap çıkmış, okudun mu?
Necati, her şey tamam mı?
Oh, teşekkürler müdürüm. Yani evet, buraları çok güzel hazırladım ama kupa kazanmayı ben de beklemiyordum.
Necati dur, kupa senin değil.
Ee, ne olmuş? Bu madalyon da senin değil ama ben bir şey diyor muyum?
Keyifsiz.
Yani oyun oynarken bu kadar ses yapmıyorsunuz. Hadi lütfen şu oyuna karar verin artık.
E, ne yapayım Canan? Hepsi çok sıkıcı.
Ha, koskoca sanatçılar oyun yapmaktan anlamıyor, bir sen anlıyorsun değil mi?
Didn't even ask me what I wanted. You made them assumptions. Clearly not your fault.
Ay! Oo, o ne? Kadriye, Kadriye iyi misin? Oh, ne yaptım ben?
Necati sakin ol. Ben buradayım. Kumdan heykelimdi o.
Öyle mi? Çok gerçekçi olmuş bu Canan.
Teşekkür ederim. En azından biri yeteneğimin farkına vardı.